Arkadaşlar, bugünkü projemizde seyyar rüzgar tribünü hazırladık. 3 parçadan oluşuyor. Motor, gövde, bir de kanatlar. Motorumuz 24 voltluk. Yalnız aküleri doldurmaya ideal. Yalnız büyük akülerde çalışmaz. Yani maksimum 60 amperlik aküleri rahatlıkla doldurabilecek kapasitededir. Bu şekilde hazırlıyoruz. Bu şekilde buraya geçiyor. Pratik şekilde. Hemen pervanemizi de monte ediyoruz. Rüzgarımız da gelmeye başladı. İnşallah rüzgar da gelir. Hemen size gösteririm nasıl çalıştığını. Bu şekilde monta. Tabii siz bunu anahtarla sıkabilirsiniz. Tabii ben şu anda göstermelik olduğu için şey yapmıyorum. <coughs> Bu şekilde pervanemiz dönmeye başlayacak. Şu anda bulunduğum yerde az bir rüzgar var. Gördüğünüz gibi kendiliğinden dönüyor. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen takip edip beğeni yapmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.